Merhaba, bu anlatımımızda inancın, çetin sınavların ve koskocaman bir mirasın hikayesine dalıyoruz. Gelin hep birlikte Hazreti İsmail'in hayatına yakından bakalım. Şöyle bir düşünelim. Her yıl milyonlarca insan hac ve kurban ibadetlerini yerine getiriyor, değil mi? Peki bu büyük ritüellerin tam kalbinde hangi peygamberin inanılmaz, ilham verici yaşam öyküsü var hiç merak ettiniz mi? Hadi bu sorunun peşine düşelim. Her şey ama her şey yemyeşil bir yerde değil. Tam tersine kupkuru bir çölde başlıyor. İlahi bir emirle bir anne ve küçücük oğlunun bırakıldığı o çorak vadide. Gözünüzde canlandırın. Etrafta ne bir insan var, ne tek bir yeşil dal, ne de bir damla su. İşte böylesine ıssız bir vadide, Mekke Vadisi'nde başlıyor her şey. Hazreti İbrahim, Allah'tan gelen bir emirle eşi Hacer'i ve kundaktaki oğlu İsmail'i tam da buraya, bu ıssızlığın ortasına bırakıyor. Ve onlar için o büyük iman sınavı da işte tam o an başlıyor. Ve sonra kaçınılmaz olan oluyor. Yanlarındaki azıcık su tükeniyor. Bebek İsmail susuzluktan ağlamaya başlayınca Hazreti Hacer'in o umut dolu ama bir o kadar da çaresiz koşuşturması başlıyor. Bir umutla Safa tepesine koşuyor, sonra Merve'ye. Tam 7 kez bu iki tepe arasında gidip geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu bir annenin evladı için yapabileceklerinin adeta bir destanı.
Ve tam o anda Hazreti Hacer'in o içten çabasına, o yakarışına ilahi bir cevap geliyor. Bir mucize yaşanıyor. Bebek İsmail'in minicik topuklarını vurduğu yerden, evet, tam oradan bir su fışkırıyor. Bu su, yani zemzem, sadece bir bebeğin hayatını kurtarmakla kalmayacak, aynı zamanda koskoca bir medeniyetin de tohumlarını atacaktı.
Peki o gün bir annenin evladı için attığı o 7 koşu ne oldu biliyor musunuz? İşte o adımlar bugün hac ibadetinin en önemli rükünlerinden biri, yani say oldu. Milyonlarca insan her yıl o kutsal topraklarda Hazreti Hacer'in o fedakarlığını, o umudunu anarak aynı yolu yürüyor.
Zemzem mucizesi, evet, büyük bir sınavdı. Ama bu sadece başlangıçtı. Yıllar sonra baba ve oğlunu çok daha büyük, çok daha çetin bir iman sınavı bekliyordu.
Hazreti İbrahim gördüğü o inanılmaz rüyayı oğluna anlattığında, düşünün, Allah'ın onu kurban etmesini emrettiğini söylüyor. Ve genç İsmail'in cevabı ne oluyor biliyor musunuz? Tarihe geçen o inanılmaz sözler, "Babacığım, sana ne emredildiyse onu yap. Allah'ın izniyle beni sabredenlerden bulacaksın." Bu, kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir teslimiyet anı.
Bakın bu tabloda ne var? Bir yanda bir babaya gelen en zor emir, yıllar sonra kavuştuğu biricik oğlunu kurban etme emri. Diğer yanda ne var? Hem babanın hem de o gencecik oğlun Allah'ın iradesine karşı gösterdiği o sarsılmaz güven ve tam teslimiyet. Gerçekten de hayal etmesi bile ne kadar zor değil mi?
Tabii ki onların bu eşsiz teslimiyeti karşılıksız kalmıyor. Tam Hazreti İbrahim emri yerine getirmek üzereyken Allah Cebrail aracılığıyla gökten bir koç gönderiyor. Sınav kazanılmıştır, imanları kanıtlanmıştır. Ve işte bu olay bugün bildiğimiz kurban ibadetinin de ta kendisi, temelidir.
Aradan yıllar geçiyor ve baba oğul bu kez bambaşka ama yine ilahi bir görev için bir araya geliyorlar. Görev ne mi? Tüm insanlık için bir ibadet merkezi inşa etmek.
Evet, Hz. İbrahim ve Hz. İsmail Allah'ın emriyle Kabe'nin temellerini yükseltiyorlar. Orayı tek Allah'a ibadet edilen bir merkez yapıyorlar. Birlikte tavaf eden ilk insanlar onlar oluyor. Ve onların o mübarek elleriyle yükselen bu yapı o günden bugüne milyarlarca insan için maneviyatın kalbi, kıblesi olacaktı.
Ama Kabe'yi inşa ederken ettikleri bir dua var ki çok ama çok anlamlı. Diyorlar ki Rabbimiz soyumuzdan onlara senin ayetlerini okuyacak, onları arındıracak bir peygamber gönder. Yani aslında gelecek nesiller için bir rehber istiyorlar. İşte bu duanın yüzyıllar sonra son peygamber Hazreti Muhammed'in gelişiyle kabul olduğuna inanılıyor.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan ne çıkarmalıyız? Kısacası Hazreti İsmail'in hayatı ardında bıraktığı o devasa kalıcı mirasın hikayesidir.
Şöyle bir toparlayalım. O, sabrın ve Allah'a teslimiyetin en büyük sembollerinden biri. Annesinin su arayışı hacdaki say ritüeli oldu. Babasıyla yaşadığı o büyük sınav kurban geleneğini başlattı. Kabe'nin inşasında yer aldı ve son peygamber Hazreti Muhammed'in de atası oldu. Yani hayatındaki her bir sınav bugün İslam'ın temel direkleri haline geldi.
Hadi hafızamızı şöyle bir tazeleyelim. Kısa bir test yapalım. İlk sorumuz geliyor. Hazır mısınız?
Peki ikinci sorumuz?
Ve son soru. Ve bitirirken aklımızda şu soru kalsın. Hazreti İsmail'in hikayesi, kişisel imtihanların nasıl evrensel ibadetlere dönüştüğünün inanılmaz bir örneği. Peki onun o sarsılmaz teslimiyeti bugün bizim kendi hayatımızdaki zorluklar, kendi sınavlarımız karşısında bize ne söylüyor? Bence bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.